Ama ben Yasemin evlen. Evren. Gayrimenkul danışmanımız. Bu kez sizlere İstanbul'un göbeğinde sakinlerine son derece lüks bir yaşam vaat eden Selenium Rezidans'tan sesleniyorum. Gerek rezidansımız, gerekse 4 artı 1 dairemizin tüm özelliklerini birazdan alt yazılar halinde göreceksiniz. Daha da ayrıntı istiyorsanız lütfen beni aramayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, sizleri bekliyor.